Merhabalar arkadaşlar, mutfağımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Açılışı kızım yapmak istedi. Mutfağımıza hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde nar en kolay şekilde nasıl ayıklanır bunu göstereceğim sizlere. Bunun için ihtiyacımız olan nar, kaşık, bıçak ve bir kaba ihtiyacımız var. Gördüğünüz gibi narın baş kısmını aldıktan sonra damarlı kısımlarından, yani narın üzerinden değil de damarlı kısımlarından yediye sekize eşit parçaya kesiyorum. yedi eşit parçaya kesmişim ben. sekiz eşit parçaya da kesebilirsiniz. Hiç fark etmiyor. E, elinizde biraz kuvvetli bir şekilde e, narı tamamen e, zedelemeden ve parçalandırmadan e, orta kısmını ayıralım. Ortadan çıkan e, gördüğünüz şeyi alalım. O zar kısmını alalım. Ters çevirelim ve kaşıkla vura vura gördüğünüz gibi narlar dökülüyor. Bu yöntemle kolaylıkla nar ayıklayabiliyorsunuz. Elinizle tek tek uğraşmak yerine bu yöntemle çok rahat bir şekilde nar, e, narı kabuklarından ayırabiliyorsunuz. Hiç zamanınızı almadan, beş dakika bile sürmeden kolaylıkla narı kabuklarından ayırıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir kısmını ayırdım ki iki parça düşmüştü. Onları da hemen narları çıkartıyorum. Kaşığı vurmanızla bir zaten hemen narlar kabuğundan ayrılıyor. Çok pratik bir yöntem. Sizlere de bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Nar en sevdiğimiz meyve olmasına rağmen ayıklamasından dolayı pek tercih etmediğimiz meyveler arasına giriyor maalesef. Ama bu yöntemle e, bu sıkıntıdan da kurtulmuş oluyoruz. Gördüğünüz gibi narlarımızı ayıkladık. Hemen kabuklarını da gösteriyorum. Bugünlük de bir videomun daha sonuna geldim. Umarım faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.